Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin.
Bugün ne oynuyoruz? Kraliçe ve köle oynuyoruz. Tabii ki Hazal'ın kraliçe olmasını çok istemiştiniz. O yüzden bu videoda Hazal'a yer verdik. Öncelikle Hazal kraliçe olacak. Hadi bakalım Hazal, seni görelim, başlayalım.
İlk öne geç.
Evet, geçin önüne. Biraz yüksek sesle konuşursan eğer arkadaşlar da seni rahat duysunlar.
Tamam. Biriniz ilk su getirsin.
Ben getiririm.
Evet. Diğeri de boş kalmasın bence.
Ben de evet bence de. Sen de omuzlarıma masaj yap. Boynum ağrıdı bugün.
Çok çalıştın değil mi?
Aynen. Gelene kadar.
<laughs>
Biraz bu taraflara da.
Nasıl masaj, güzel mi?
Yani.
Düşün.
Dur.
Kraliçemiz susamış gerçekten. <laughs>
Şimdi geçin. Eğilin. Otur.
Değil mi?
Evet. Bir tane hayvan seçin.
<clears throat> Sana benzeyen bir şey olsun isterim.
Ayna yok o zaman bence seçerken. İkiziz ya.
Al.
Evet.
Seçin.
İnek.
Tamam. Ha, Medine sen?
<laughs>
Ben kedi seçiyorum.
Ne?
Kedi kedi.
Tam taklitlerini yapın şimdi.
Buraya doğru bakarak yap.
Dört ayak aynen.
Hayır, burnum. <laughs> Burnum benim şekilden şekile giriyor.
<laughs> Ama sen kölesin.
Ama lütfen o kadar olmasın.
Hayır. Dön. Düzgünce ne dört şeyin kolların üzerine dur ayaklarının.
İnek gibi yani.
<laughs> Yani aynen.
<laughs> Evet, sıra Medine'de.
Miyav.
Dört ayak üstünde dur sen de.
Miyav.
Hadi.
Miyavlatıcım oğlum seni.
Miyav.
Güzel mi abla, o ne ya?
Düzgün yap ya.
Ben daha seksi yaptım <laughs> bence.
Miyav. Miyav.
Heh, bu daha iyiydi.
Ama seninkini beğenmedim. Sen bütün video boyunca miyavlayıp. Konuşmayın.
Konuşursan ceza alırsın.
Tamam, ben konuşmuyorum.
Hiç beğenmedim. Evet. Konuş.
Konuşuyorsun. <laughs> Miyavlayacaksın. Miyav miyav miyav.
Her konuştuğunda Ece sana ya da Ece atmasın. Ela at tokat. Ela çok güzel atıyor.
Hayır.
<laughs> Ece atmıyor düzgün. Hayır.
Medine üstüne binsin.
Böyle demiyor.
Böyle.
Aynen. Medine çık üstüme.
Tamam hadi yürü.
Ben de mi yatayım üstüne?
Hayır, ayak.
Çiğneyeceksin sırtını.
Hadi bismillah.
Zıplayayım mı?
Hayır.
Üf titriyor.
Memelerin ezildi.
Kanka aşağı doğru yap biraz. Of.
Tamam bu kadar yeter. Şimdi aynısını Medine yap. Medine yap.
Öleyim mi ben? Hadi ya. Yapayım.
Kanka bokun çıkarsa karışma. Zaten küçücük. Bence yeter, çok püskürtledi.
Yok kanka, o kadar çok değilsin ya.
Kanka kalk kalk.
Şimdi şanslı birini seçeceğiz.
Of püskürtledi yalnız.
Taş kağıt makas yapıyoruz. 3 kere.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt. <laughs> 1-1.
2-1.
2 ve
2-1.
2 miydi?
3 oldu.
Medine kazandı.
Şanslı kişi Ece.
Şanslı kişi hayır Medine.
Hayır ben.
Ha, Medine, evet doğru. Ece kaybetti.
Kazandığı için sana ceza vereceğim.
<laughs>
Al işte ya.
Sana falaka yapalım bence.
Hayır ya. Hayır hayır.
En korktuğu şey <laughs> falaka.
Ben çok çektim.
Medine'nin en korktuğu şey falaka. Evet hadi al gel.
Daha güzel. Al, al getir.
Tamam.
Ne getireceksen ne demek.
Gelirken bana su getir.
Evet falakacı. Sen mi falaka? Ece mi falaka yapacak sen mi?
Otur.
Ben yapayım.
Hadi ayaklarını uzatacak bir şey koy.
Ben sert vuruyorum zaten.
Hayır böyle iyi ben oturuyorum.
Sehpa koy ayaklarına.
Yok be iyi ben böyle oturuyorum da. İyi ya böyle iyi.
Hocam çoraplı mı çorapsız mı kraliçem? Bence çorapsız olsun.
Bence çoraplı olsun, sana da yaptırır bak aynısını. Sen de sevmiyorsun sonuçta çorapsız yani.
Çorapsız olsun. Ya da çorap.
Çorapsız.
Sen de çekeceksin yani. Tamam çıkart kanka, sen de ona yaptırırsın.
<laughs> Evet çorapsız.
Hiç sorun yok.
Hayır.
Çorapları çıkartıyoruz.
Ben duramam ki öyle.
<laughs> Yapacak bir şey yok, hadi bakalım.
Durursun durursun. Hadi hadi kanka bir şey olmaz hadi.
Ama ben öyle duramam.
Olsun.
Ay.
Kraliçene karşı gelmiyorsun. Bence sen şeyi kraliçene ver de falakayı o yapsın yani.
Ben de çok utanıyorum. Ben yapmayacağım.
Hayır tabii ki.
Ben sana güvenmiyorum ki.
Ben sert vuruyorum zaten.
<laughs>
Kaç kere vuracaksınız?
Ne?
O kraliçeye kalmış artık.
Kaç kere? İnsafıma kalmış.
Tamam hadi vur artık ya. Vur.
Sen niye konuşuyorsun? Ben sana miyav ne dedim?
Miyav miyav diyecektin, eyvah.
Şimdi Ela tokat at. Gel tokat at.
Ben oturayım.
Sen niye oturma?
<laughs> Ya yavaş vur.
Evet. Hey. <laughs>
Ela burada geldi.
Ya canım.
Evet. Falakacı.
Çok sert vurmuyorum. Duvar.
Aynen.